Bu videoda Minecraft'ın Bedrock sürümünde 100 gün geçirmeye çalışacağım. Bu videoda yapacağım temel şeyler. İlk olarak temel eşyalarımı yaptıktan sonra madene inmek. Madenden sonra da ev yapacağım. O zaman maceramızın başladığı bölüme geçelim. İlk öncelikle çok şaşıracağınız gibi odun kırıyorum. Sonra taş kırmaya başlıyorum. Yani genellikle temel eşyalarımı oluşturmaya başlıyorum. Ve arkadaşlar avlanmaya başlıyorum. Ve bir maden bulup içine giriyorum. Bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp kendinizi belli edebilirsiniz. Size kısaca madende neler yaptığımı göstereyim. Bayağı fazla demir buluyorum. Madende topladıklarım bu kadar. Kendime ev için yer ayırıyorum. Direkt evin sonucuna geçiyorum. Sonuç olarak şöyle bir ev oluyor. Üstelik demir set de yapıyorum. O zaman görüşürüz, bay bay.